Efsaneye göre yoksul bir ailenin oğlu olan Cansap, arkadaşlarıyla beraber ormanda gezerken bir kuyuda kuyu dolusu bal bulmuşlar. Bütün bal yukarı çekildikten sonra arkadaşları açgözlülükleri yüzünden balı çıkarmak üzere kuyuya inen Cansap'ı orada bırakmışlar. Yalnız başına feryat eden Cansap, tam da ümidini kesmişken topraktan iğne deliği büyüklüğünde ışık sızdığını fark etmiş. Cebindeki bıçak ile ışığın geldiği deliği büyüten Cansap, ömründe görmediği kadar güzel bir bahçeye girmiş. Bu bahçede dünyada eşi benzeri olmayan çiçekler, ortasında bir havuz ve çevresinde oturaklar ile bir yığın yılan bulunuyormuş. Havuzun başındaki taht üzerinde insan başlı süt beyaz vücutlu bir yılan Cansap'a kendi diliyle hitap etmiş. Hoş geldin insanoğlu, çevrendekilerden korkma, sen bizim misafirimizsin. Şahmeran, Cansap'a türlü türlü yiyecekler ikram edip kendi ülkesine nasıl ve neden geldiğini sormuş. Cansap hikayesini uzun uzun anlatmış. Cansap'ı dinleyen Şahmeran başını sallayıp insanoğlu nankördür, hilekardır. Küçücük menfaatleri karşısında muazzam zararlarına razı olur demiş. Şahmeran'ın güvenini kazanan Cansap uzun yıllar bu bahçede yaşamış. Yıllar sonra bir gün Şahmeran'a yaklaşan Cansap ailesini çok özlediğini söyleyip ne olur beni aileme kavuştur diye yalvarmış. Bunun üzerine Şahmeran kendisini salıvereceğini ancak yerini kimseye söylemeyeceğini ve asla hamama girmeyeceğine dair söz vermesini istemiş. Çünkü Şahmeran'la karşılaşan her kim olursa hamama gittiğinde vücudu pullarla kaplanırmış. Şahmeran'a söz verip ailesine kavuşan Cansap, uzun yıllar verdiği sözde durarak Şahmeran'ın yerini kimseye söylememiş ve hiç hamama gitmemiş. Günlerden bir gün Cansap'ın yaşadığı ülkenin hükümdarı Keyhüsrev hastalanmış. Vezir hastalığın çaresinin Şahmeran'ın etini yemek olduğunu söylemiş ve herkesin hamama getirilmesini istemiş. Önceleri direnen, sonra zorla hamama götürülen Cansap'ın vücudu hamama girince pullarla kaplanmış. Sonunda da yapılan işkenceye dayanamayarak canını kurtarmak için kuyuyu göstermiş. Hemen kuyunun başına gidilmiş ve Şahmeran dışarı çıkarılmış. Cansap'ı gören Şahmeran, "İşte Cansap, nihayet kanıma girdin. Ben insanoğluna itimat edilmeyeceğini biliyordum. Fakat ne çare ki yine aldandım" demiş.
Ölüme giderken de Cansap'a, beni toprak çanakta kaynatıp ilk suyumu sana içirecekler. Sakın içme, zehirlidir. İkinci suyumu iç, gövdemi de hükümdara yedir demiş. Şahmeran'ın söylediklerini harfiyen yerine getiren Cansap, ilk suyu vezire içirip ikincisini kendisi içmiş. Etini de hükümdara yedirmiş. Vezir ölmüş, hükümdar da kısa sürede iyileşip Cansap'ı vezir yapmış. Şahmeran'dan geriye ise tükenmiş bedeni ve sözü kalmış. İnsanoğlu nankördür, hilekardır. Küçücük menfaatleri karşısında muazzam zararlarına razı olur.